Merhaba sevgili dostlar. Bugün de kalbinize göndereceğim mesajı gökyüzüne gönderiyorum. Umarım e, güzel bir hafta sonuna giriş yaparsınız. <clears throat> Dün itibariyle e, benim üç saatlik danışmanlık, e, yaşam koçluğu danışmanlığı, e, supervisorlıkla ilgili saatimi doldurmuş oldum. Bunu da çok güzel bir grupla yaptım. Yaş grupları e, kırk beş ile e, yetmiş beş arasında olan e, teyzelerle, ablalarla yaptım. E, sağlıklı e, yaşlanmak, sağlıklı kalabilmek, sağlıklı yemekle ilgili e, bizim e, kültürümüzdeki insanlarla bunları hasbel yaptık. E, benim onlardan öğrendiklerim oldu. Tecrübelerini bana aktardılar. Ben onlara bir şeyler verebilmeye çalıştım. Karşılıklı çok güzel geç, geçen bir günümüz oldu. E, bu anlamda buradan onlara teşekkür ediyorum. Eski bir üstad şöyle bir şey söylemiş. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Güzel bir söz değil mi? O yüzden dengede olabilmek lazım. Esnek olabilmek için hayatın içinde esnek olursak hayatımız daha kaliteli geçer, daha farkındalıkla geçer ve kolay kolay biz o zaman e, kendi değerimizin başkaları e, değer biçecekmiş gibi yaşamayı bırakırız. Bu konuda kendim hep size örnek verdim. Çünkü ben kendi tecrübelerimde size aktarıyorum. Ya sizin kendi tecrübeleriniz de vardır muhakkak. Buradan bir özümseme yapabiliyoruz. Yıllarca hep başkaları için kendimizi heba ettik. Ben bunlardan biriyim. Nasıl mı? İnsanlar bir şey istediği zaman ben daha o cümle havada asılıyken yetişiyordum. İnsan bir şey istediği zaman ben daha onun ee, <laughs> elini cebine sokmadan o istediği şeyi ona ulaştırıyordum. Başka şehirden başka şehire, başka ülkeden başka ülkeye gidiş gelişlerde ben ee, omzuma o kadar yükler alırdım ki torbalarla eşyalar, şunu bavul mavul hep bir şey doldurur götürürdüm insanlara. Niye? İnsanlar istekleri var. Onları mutlu edeyim. altmış yetmiş kiloyla otuz kiloluk uçak hakkınız var. Siz altmış kiloyla geliyorsunuz. Omzunuzda bir eşya, sırtınızda bir çanta, kolunuzda bir eşya, uçağın içinden gelecek bir e, bavulunuz var. Ve canıma acımıyordum biliyor musunuz? Ben bunu yirmi beş sene boyunca yaptım. yirmi beş sene boyunca İstanbul'a geldiğimde bir hayat kurdum. Sonra oradaki hayatım krizden dolayı buraya taşındı. Ee, buraya gelirken sağ olsun kuzenlerimin çok desteğini gördüm. Ama e, neticede bu bir davranıştı. Ben bu davranışı bırakamıyordum. Söyleniyordu ama nasıl yapacağımı bilemiyordum. Ve sonunda herhalde Cenab-ı Allah da bana acıdı ki e, bana kazayı gönderdi mucize olarak ve her şeyi stop ettirdi. Ben canımın kıymetini o zaman anladım. Çünkü ölümün eşiğine gelmiştim neredeyse. Ee, herhalde öleceğim dedim bundan sonra. Çünkü e, canım çok yanıyordu. Bir sürü sıkıntılarım vardı. Sağlık sıkıntılarım.
Ve toparlamam gerekiyordu. Aldığım tedavilerin sayesinde sağ olsunlar, E M D R terapisi olsun, diğer terapiler olsun. Ve kendim artık istiyordum. Bir de bir kızım vardı. Her zaman bunu söylerim. Kızımın bana ilaç olması da bambaşka bir şeydi. Dedim hayır, kızım babasız kalmayacak. Ben bundan sonra kalan ömrümü hem kendim için hem kızım için daha sağlıklı bir hale getireceğim diye karar verdim. İyileşme sürecim başladı. Sonra hani insan değişemez diyorlar ya, sakın ona inanmayın siz. İnsan isterse değişir ama ne zaman biliyor musunuz değişir? Çaresiz kaldığı zaman, artık tamamen bittiği zaman, hissettiği zaman ve isterse değişebilir. Bazı insanlar o son noktaya geldiği zaman da değişmiyor. Çünkü inat, kendiyle inatlaşan bir varlığız biz. Yani düşünün, biz insanız, düşünebiliyoruz ama kendimiz de inatlaşıyoruz. Neden inatlaşıyoruz onu bilmiyorum. Fakat bir yerde bizim durmamız gerekiyor. Sana her türlü şeyi, uyarıyı Cenab-ı Allah gönderiyor. Sana diyor ki, bak diyor, bundan sonra senin gidişatın iyi değil diyor. Ben sana bir uyarı gönderdim, iki uyarı gönderdim. Ben senin midene problem gönderdim. Ben sana e, başka sıkıntılar gönderdim. Ben sana panik atak gönderdim. Ben sana e, iş yeri stresi gönderdim. Ben sana e, krizler gönderdim. Daha, daha ne yapayım dedi. En sonunda araba kazasıyla beni tamamen, küçük bir kazaydı ama tamamen kendime getirdi. Kaç yaşındaydım? kırk dokuz yaşında ve elli yaşına girmek üzereydim. Evet, İnsan o noktadan sonra bambaşka bir evreye girebilir. Ben herhalde bu sefer kendimle inatlaşmak yerine, inatlaşmak değil, çalışmak istiyordum, başarılı olmak istiyordum. E, ben de e, annemi babamı mutlu edeyim, başkalarını mutlu edeyim, başkaları gibi benim de iş yerim olsun, şu olsun, bu olsun. Yani o duygular için dedim, bilmiyorum. O duygular insanı bir yakaladığı zaman bırakmaz kolay kolay dostlar. O yüzden ne biliyor musunuz? Kendinize yatırım yapın. Bakın işiniz olsun, gücünüz olsun. Bunlardan kaçmayın. Tabii ki bunlar da olacak. Yaşamın içinde sizin devam edebilmesi için yaşamın bunların da olması gerekiyor. Fakat bazen gücünüzün yukarısına çıkmayın. Çünkü oradan sonrasını toparlayamayabilirsiniz. Benim size tavsiyem veya e, kardeşinizin size e, yaşam hikayesinin e, aktarımı, siz bu noktaya gelmeden şimdi farkına varın. Neyi değiştirmek istiyorsanız o yönde çaba harcayın. Çünkü öz sizde. Siz başkaları için değil. Ben şimdi hayatımın farkındalığına o kadar güzel vardım ki, kendi içimdeki o öz değeri o kadar güzel fark ettim ki aslında ben işlenmemiş bir taşmışım. Şimdi kendimi yavaş yavaş işliyorum. Ama buna katkısı olan doktorlarım olsun, kuzenlerim olsun, sonra da yani e, ailem olsun. E, tabii bir sürü yüzleşmeler yaşadım. Bir sürü yüzleşmeler yaşadım ama benim en güzel varlığım, en birinci sıradaki E, kızım ve Cenab-ı Allah'ın bana o canımı bağışladığı zaman maneviyatım zaten güçlüydü. Daha güçlendirdim bu konuda kendimi. Ve dedim hayır, bundan sonra bu Murat bu şekilde yaşamayacak. Murat'ın yaşamının düzelmesi lazım. Ben bu kararı verdiğimde elli yaşındaydım. Şu anda elli üç yaşına, elli üçüncü yaşıma gireceğim. Ve bunda şu anda disiplinli bir şekilde devam ediyorum. Size de tavsiyem bu. Siz de kendinizdeki değeri sona gelmeden bulun. Başkalarının sizi değerli görmesi, başkalarının e, yaşam tarzını e, özenip kendi hayatınızı heba etmeyin. Tamam, aileniz için çaba sarf edin ama kendinizi harcamayın her şey için. Çünkü siz kendinize değer vermezseniz size inanın ki sonradan hastanelerde, başka yerlerde en sonunda da toprağın altında atacakları bir kürek toprakla oradan elveda deyip gidecekler. Bunu istemezsiniz değil mi? Yaşam süresince en güzel şekilde yaşamaya çalışın. Kendinize yakışır şekilde yaşamaya çalışın. Çocuklarınızla çocukluğunuzu tekrar yaşayın. Onlarla çocuk arkadaş olun. Onlarla vakit harcayın. Babalarını, annelerini yanında hissetsinler. Yarın öbür gün büyüdüklerinde, çocuklar yuvadan uçtuklarında ya ben çocuğumla bir şey yaşamadım. Onu da o hasretle bırakmayın ileride. Ben babamla annemle güzel şeyler yaşadım diyebilsin büyüdüğünde kendi çocuklarına aktarsın. Kaybetmeyin, anı kaybetmeyin. Şu anı kaybetmeyin. Dünü geride bırakın. O yüzden yarınları planlayabilirsiniz ama çok uzun yılları planlamayın. Çünkü hayat öyle bir şey değil. İnanın ki dostlar, ben bunun çok çok benim gibi birçok insan da bunu tecrübe etmiştir. Bir sürü hikayeler de duymuşsunuz, gerçek hikayeler. Ölmeden önce insanların son pişmanlıkları adlı videolar var. Bir sürü uzman e, bu konularda şu anda e, kitaplar yazıyor ve size aktarmaya çalışıyorlar. Ama önemli olan sizin kendine farkına varmanız. Bakın ben doğaya çıkıyorum. Son iki buçuk senedir evimin arkasında. Ee, bedava. Sabah erken çıkıyorum yedi buçukta. Akşam geliyorum, yorgunum, biraz daha çıkıyorum. Bir yarım saat yürüyüş, kendime geliyorum. Evde oturabilirim. Hayır. Bu bilince kendinizi ulaştırın ve kendinize değer verin. Siz değerlisiniz. Unutmayın. Eğer siz kendinize değer vermezseniz başkaları size değeri verseler bile anlaşılmaz. Çünkü siz kendinizi önemsemelisiniz. Farkındalık için önce ben ne istiyorum? Nasıl bir yaşam talep ediyorum kendime? E, bunu sorun.
Ve <clears throat> kalan ömrünüzü o şekilde yaşayın. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Siz ve çocuklarınız da şu anda hangi yaşta olursa olsun kaybetmiş bir zamanınız varsa buna eğer şu anda üzülmek yerine ne yapabilirsiniz bir buna bakın. Evde ailece oturduğunuz sofralarınızda sohbetleriniz olsun. Televizyonla ilişkileriniz azaltsın. Kitap okuyun, müzik dinleyin, hobileriniz olsun. Unutmayın. Siz zenginleştireceksiniz kendi hayatınızı. Her şey var. Ama her şeyi parayla satın alamazsınız. İçinizdeki o keşfi bulamazsanız onu da parayla satın alamazsınız. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.